Metin, bu akşam dışarıda yiyelim mi yemeği? Hem değişiklik olur sana da.
Olur.
Neyin var yine senin Metin?
Neyim olacak Gönül ya, bilmiyor musun sanki?
Efe mi yine?
Dün gece iki dakika gözüme uyku girmedi ya onun yüzünden. Hele babam dün telefonda adamın yüreğine iniyordu neredeyse ya.
Metin'cim, Efe'yi çok iyi tanıyorsun. E inadını da biliyorsun. Sen böyle üstüne gittikçe o kadar geri tepecek. Yani sen istediğin kadar otur, bağır, çağır, sabahlara kadar dil dök. O yine bildiğini yapacak. Üstelik sen böyle yaptıkça da o okumaktan daha çok soğuyacak. Bırak kendi görsün hatasını.
Ya görmezse Gönül?
Ama Metin'cim böyle olmaz ki. Yani testiyi kırmadan mı döveceksin çocuğu ya kırarsa diye? Bırak ne istiyorsa öyle yapsın. Hem daha genç. Yani bu sene giremezse üniversiteye seneye girer, ne fark eder ki?
Tamam. Önümüzdeki sene girsin üniversiteye. E bu çocuk bu sene ne yapacak? Ya parası yok, pulu yok. Evinde kaloriferi yok. Zatürre olacak sonunda, görecek gününü ya.
Olmayacak.
Nasıl olmayacak? O evde penguenler bile donar ya.
Olmaz. Tabii sen abileri olarak o iki pengueni koruma altına alırsan. Hı? Yoklar evde.
Ha?
Evde yoklar.
E daha iyi.
Ay, ne demek daha iyi ya? Akşama kadar bekleyecek miyiz burada Metin?
Ya aşkım çıkartacağız sobayı, kuracağız. Ondan sonra da gideceğiz. Bizim kurduğumuzu bile anlamayacaklar.
Ha oldu. Kapıyı nasıl açacağız peki mandrake?
E ben hırsızlık masasında çalışıyorum aşkım yani. Unuttun galiba ha?
Ay saçmalama Metin, yapmayacaksın öyle bir şey değil mi? Yakalanırız vallahi.
Ya niye yapmayayım? Hem polisim hem çocuğun abisiyim. Yani hırsızlık yapmaya da girmiyorum. Soba kurmaya giriyorum. Bana ceza verecek hakim de alnından öperim ya. Al hadi bunları.
Ben taşıyamam onları.
Al al. İyi tamam Gönül. Tamam gidelim o zaman hadi. Çocuk da donsun.
Tamam ver. Ver.
Al. Al al.
Üf, Efe ya.
Hadi.
Of senin yüzünden düştüğüm hallere bak ya.